Dezorganize bağlanmanın e, en güçlü nedeni travmatik deneyimler. Şimdi biraz daha somutlaştıralım. Diyelim ki bir çift var. Bir çift düşünelim. Partnerlerden biri dezorganize bağlanmaya sahip olsun. Sevgilisi ona ilgi gösterdiğinde çok mutlu oluyor ama aynı anda bir panik hissi geliyor. İçinden ya beni bırakırsa, ya bu ilginin altında başka bir amaç varsa gibi düşünceler geçiyor. İlişkide ani ruh hali değişimleri yaşanıyor. Ee, bir gün çok yakın, sevgi doluyken ertesi gün soğuk ve mesafeli olabiliyor. İşte bu dezorganize bağlanmanın tipik bir yansımasıdır. Çünkü zihnin içinde güven arayışıyla korku birbiriyle çakışıyor. Özellikle bakım verenden gelen travma bir çocuğun zihni için en zor şey. Benim güvendiğim kişi bana zarar veriyor çelişkisi var. Bu çelişki beynin gelişiminde de iz bırakır. Ee, bir takım nörobilim araştırmaları var. Ee, dezorganize bağlanan bireylerde stres yanıt sisteminin, yani işte hipotalamus, hipofiz ve adrenalin ekseninden bahsediyorum, daha hassas olduğu ve travmaya yatkınlık geliştirdiği ortaya koyuyor. Örneğin çocuk sık sık öngörülemez tepkiler gören bir evde büyüdüyse beyninde yakınlık eşittir tehlike şeması yerleşiyor. Dolayısıyla yetişkin olduğunda biri ona sevgi gösterdiğinde bilinç dışı olarak gerilim hisseder. Bir yandan ilgi görmek ister, öte yandan bu ilginin sonunda incinmekten korkar. Bu nedenle dezorganize bağlı